BestOyun'dan herkese merhaba. Ee, az önceki bıraktığım, yani geçen bölümde bıraktığımız şekilde direkt başladık. Ee, bu çok uzun bir video olmaz. En fazla on beş dakika. Sertaç yat lan. Lan torçu ne yapıyorsun?
Daha düzgün koyuyorum.
Aga yat. Yat. Aga bir şey diyeceğim. Ey akıllı.
Efendim abi.
Aga biz diğer dünyalara nasıl gideceğiz?
Çok güzel gideceğiz.
Lan Kamil.
Yat. Lan kırma şunları.
Onun yolu buradan. Onun yolu buradan.
Ya oğlum daha onun onun yolu ayrı be.
Oha Sertaç. Aga sen bir ara lavda yüzmeye çalışmışsın. Lan kap.
Hiç sorma aga. Bir oyunun dalga geçmediği eksikti zaten. Bekle. Bekle gelme. Bekle. Gel şimdi.
Aa, abicim sen nerede kaldın ya? Aşağıdayız Sertaç, aşağıda.
Oğlum biz şu anda yama yapıyoruz böyle.
Yamanın alasını yapmış adam. Aga ya çok ışıklandırmasız. Bir dakika dur Sertaç aga oraya koyma. Dış. İşte bu ışıklandırma. Şuraya da bir ışıklandırma. Nereye koyalım? Hah buldum. Buradan bak buralara spawnlanıyorlar. Aga dur.
Kim?
Canavarlar.
Aa, lan ne oluyor?
<laughs> Kafanı ne koydum? <laughs> Aslında kafa...
O- Oğlum bir anda pat diye ışık parladı dedik. Hakkın rahmetine kavuştuk herhalde. Al lan.
Aga ne yapıyorsun be ya? Aç işte. Aha. Yolda creeper var aga. Aa kar yağışı durmuş lan. Aga creeper'a dalacağım mı?
Dur.
Aga dur lan, benim elimde çok fazla şey var. Ben bir hemen yukarı çıkıp geliyorum. Lan açlığım, çok açım lan ben. Açım. Sertaç aga senin yaptığın şeye var ya. Hay.
Aga kapı yapmayı biliyor musun?
Biliyorum aga.
Yap aga. İki tane.
Ne yapacaksın lan?
İki tane yap. Dünya artık güvenli bir yer. Öyle kafasını esen zıptı çıktı girip çıkamaz.
Oğlum lan ben bir ölüp geliyorum.
Eyvah lan buradan yukarı çıkış var mı? Varmış. Ee, direkt yatak odası artık daha
Oo, elveda zalim dünya.
hashtag koymadım birader. <laughs> Nereden atladın lan?
Aga tam böyle şeye çıktım, tamam, bizim chest'in üstüne çıktım.
Oha benim epik yere mi çıktın? <laughs> Epik kuleye.
Yok aga oraya çıkılmaz zaten.
Aga oraya ne yapacağım biliyor musun?
Aga yüzme havuzu.
Ee, hayır bütün gezegenlere gittiğimizde yani oyunun sonunda e, yaratıcı modunu aldığımızda
T N T döşeyi patlatacağım ben oraları.
yok aga daha da böyle di- sonuna kadar uzatıp E, her yer, bütün gezegenleri patlatacağım. Sonra bir tek orası kalacak. Oradan da bütün evrenin son halini göreceğiz. Çok epik bir şey olacak.
Yok aga, o kadar şey değil oyun ya. O kadar uzağa göstermiyor.
Gösterir o gösterir.
Ha, gösterir gösterir, çok gösterir.
Böyle yan dönünce perspektif oluyor, hemen gözük.
Aga ben bir şey alacaktım. Ne alacaktım ben?
Kayıttayız aga, bir şey derdim de.
Aga bir şey alacaktım.
<laughs> Kayıttayız aga. Zorlama.
Aga bir sus ya, o anlamda değil gerçekten. Sen benden bir şey istemedin mi?
Ne istedin lan ben?
Bir şey derdim ama kayıttayız.
<laughs>
<laughs>
Oğlum o lavı kapattın mı bak oraya gidiyorum ama hiç böyle hoşuma gitmiyor yani.
Aga kapattım kapattım, hem de senin bana aldığın chest'le kapattım.
Oha be. Allah cezanı vermesin be.
<laughs> Belki de chest yanmıştır.
Allah! Düştüm lan yine. Oğlum benim kaderim benim kaderim oyunlarda hep yanmak, düşmek, ölmek, tam ilerlemişken gebermek.
Öldüm mü? Ölmek. Çünkü, çünkü sen ölüme mahkumsun.
Oo, çürük et. Sadece rengi yeşil oluyor aga, hiçbir sorun yok yani.
Aga ben bir şey unuttum mu ya?
Hay ulan be, ne biçim yol yapmışım, bir o yana dön bir bu yana dön. Evet aga, chest'imi gördüm valla. Çalışıyor mu lan? Aha vallahi çalışıyor.
<laughs>
Nasıl duruyor lan orada?
Aga zaten lavdan yanmaması büyük yetenek. Aa dur lan, ben kapı yapacaktım. İşte bak bunu. Ve bütün odunları neredeyse yakıyordum. Gerçi bundan da bir işim yok. Ver abicim sen şunu.
Aga buradaki chest'i sakın kırayım deme, içine ben demir kazmamla demir kılıcımı koyuyorum.
Aga yapma lan.
Ve biraz da kum taşı. Niye?
Oğlum bak yanlışlıkla bir şeyler olur. Yanar manar görürsün.
Oğlum onu almayı deneyeceğim. Allah cezanı vermesin ya.
Aga hayır, sakın deneme.
Hadi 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 hadi.
Aga alamazsın, çok zorluyorsun.
Gitti. Vallahi gitti. Lan yukarı ateş sıçradı resmen. Kapat lan.
Aa dur lan, bir şey daha yapacaktım. Şimdi hatırladım.
Oha lan, yolu gördüm de şimdi bayağı uzun olmuş. Resmen artık terminal yapma zamanı gelmiş.
Bu ne lan böyle? Yanlış bir şey yaptık galiba. Hah, istediğim şey bu.
Direkten dönüş şov.
Aga. Kapı sistemi çok güzel olacak.
Efendim abi.
Sadece içeriden otomatik açılacak. Dışarıdan elle açacaksın ama kapatmayacaksın. Yere basınç plakası koyacağım şimdi. Sadece şey yapıyorsun. Böyle yürümen yetiyor. De böyle öküz gibi de şey yapılmaz yani. Abicim kimse giremez şeklinde buraya bir iki tane şerit çekmiş adam.
<laughs> Oğlum o öyle değil lan. O geçici bir siperdi yani. Biz, biz üstten onlara vurabiliyoruz ama onlar bize vuramıyor.
Allah düşüyordum.
Sen düşme.
Kapanan kapılar.
Sen düşme.
Dış. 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 Oha, adam <laughs> içinden geçti kapının. <laughs> Aga videoda izleteceğim sana burayı.
Birader senin şu lanet olası server'ın. <laughs>
Lanet olsun bu.
Oğlum hala karlar duruyor lan. Oha ağaç bayağı büyük çıkmış.
Aga. Aga kapı sistemi çok iyi oldu lan.
O değil de sen şu ağaca bir baksana.
Aga ben baltayla geliyorum şu anda o ağaca.
O zaman bu ağacı sana bırakıyorum birader. Kazmayla ağaca daldım.
Oğlum sen nasıl bir kazmacısın?
<laughs> Sus lan. Böyle bir şey diyeceğini biliyordum ama.
Aga çaktırmadan bir baksana saat kaç?
Saat kaç biliyor musun?
Bilmiyorum.
Oraya en son gidenler.
Aga saat kaç?
<laughs> Oraya en son söylüyorum. yirmi beş geçiyor aga.
Tamam aga.
beş dakika daha rahatından süre var.
Ne diyorsun oğlum lan?
beş dakika daha süre var birader diyorum. Aga şuradaki gezegene gidiyorum.
Nerede ki? Hayır aga dur daha. Burada tarafta.
Oraya en son <laughs> oraya en son gidenler.
Aga. Aga bence daha onun için tam hazır değiliz.
Aga bir, bir video var tamam mı? Sana onu izleteceğim bak.
Aga dur be ya. Oradan gitme.
Oraya en son gidenler.
Dünyanın en altına insene. Kamil misin sen?
Yok be.
Adam üstten kaçak yol çekiyor ya.
Ya oğlum sen dert etme, orada su var ya, suya atlayacağım cumburlop.
Suyun buz olduğunu biliyorsun değil mi?
Aynen sorun olmaz.
Adam diyor çaktırma çaktırma. Aha elma buldum.
Hay ulan illa şuraya bir tane böyle yanlış konduracağız bir tane ya. Kum taşı diyor ya.
Odun.
La oğlum Allah iyi ki üstüne binmemişim aga. Kum almışım. Kumda aşağı bir düştü.
Aga vallaha billaha.
Aga şu anda ç- çakmasyon bir yol yaptım yani elimde ne varsa artık taş, kum taşı, toprak,
Aga
odun.
odun mu? Odunla lan oğlum, bari odunu dönüştürseydin lan.
Odun şu anda yol olarak kullanılıyor. Artık o halkın hizmeti.
Hayır elma gitme. Oğlum lan çok bereketli çıktı lan bu ağaçlar. Üç tane elma verdi.
<laughs> Ver lan birine. Ölüyoruz burada açlıktan, geberiyoruz.
Geber.
Nerede lan elma? Şurada varmış bir tane.
Ha ikisi bende.
Oh lan yiyemiyorum. Heh. Ye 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 afiyet olsun. Aga.
Ne var aga?
Ee, ben yine şu ağaçlar kırılmadan tepelerine çıkayım da.
Aga vallahi tam kırmaya başlıyorum, haberin olsun. Bir anda çat diye altın.
Yapma.
Oğlum bak çat diye altın gidecek.
Yapma. Yapma.
<laughs>
Oh! Havada indirdin be. Bizim motor hocası gibi havada yakalarsam aşağı inemezsiniz maazallah diyor.
Oy.
Oha be. Resmen wine dedin ha.
Oğlum sen ne ne biçim dinliyorsun lan beni?
Wine dedin lan resmen.
Tamam aga Vine demişimdir.
Lama.
Lan adama bak, direkt kafadan şey sıkıyor. Sen vurdun. Ya tamam Sertaç ben vurdum.
Vurdun oğlum. Sen vurdun.
Tamam aga ben vurdum.
Tamam aga sen vurdun işte.
Tamam ben vurdum.
Tamam oğlum aksini söyleyen yok zaten.
Yo sen söylüyorsun.
Ay ulan ulan senin yüzünden yün düştü aşağı.
Kamil. <laughs> Kamil Spor. Çok yaşa sen. <laughs> Ay ulan chest'i açamadım.
Oğlum. E, aga. Channel'ın en uzun süren video serisi sanırım Solar olacak.
Aga yünlerden yol mu yapıyorsun?
Yani bir başladık mı bitmek bilmiyor aga. Şu anda en az nereden baksan iki saatlik video stoğu sadece Solar'dan var.
Oğlum senin kafana osurayım lan. Başka hiçbir şey yok mu lan?
Aga Galatasaraylı yol yaptım.
Oğlum hakikaten hiçbir şey yok lan.
Aga o benim epik tepe yüzünden.
Aga var ya. Ben gidiyorum oğlum. Tepeden. Tepe değil de şu kum gezegenine gideyim, oradan biraz bize kum çalayım.
<laughs> Lan kumlar yolda yapılmıyor aşağı uçuyor.
Hayır lan kum değil, kum taşı işte.
Birader sen rahat olsana. Bende kırık taş var altmış dörtlük.
Yetmez aga. Oraya kadar yetmez. Eyvah kırpır abi. Abi.
Yeterse.
Aga yeterse canın sağ olsun. Yetmezse de.
O kadar kolay yırtamazsın birader.
Aha koydum.
Yetmezse de canım sağ olsun o zaman.
Aynen aga. Creeper abi. Dış. Biz şu anda Creeper abiyle çok epik bir savaş yapıyoruz. Of, kafamda patladı lan.
Aha izliyorum.
Ve bütün Allah razı olsun işimin yarısını aldı.
<laughs> Direkt patlattı ortalığı.
on beş dakika.
Oha. Oha. Aga aga bu gezegene inmekten tamamen vazgeçtim. Şu yola lütfen bir gel.
Aga şu anda gelemem de benim buraya.
Aga resmen bizi bekliyorlar. Allah kahretmesin. Gittiğim gezegene osurayım aga.
Aga bir saniye, şu anda gelemem.
Şuraya bak. Aga mutlaka gelmen lazım. Çok fena bir yol aga.
Oğlum ben şu anda bize şey çıkartıyorum, sen ne diyorsun bana ya?
Aga resmen harbi abartısız party hard var burada şu an.
Aga ne kadar hard. Bizim için bu önemli.
Aga eee, Ultimate Hard ve eyvah aga yolun dönüşünde de okçular falan var aga, ben iyice tırsmaya başladım.
Aga sen yüzde seksen öldün gibi duruyor.
Aga geliyorlar. Aga geliyorlar. Aga onlardan önce sen gelsen diyorum artık.
Aga ben gelemem.
Oğlum gel lan.
Geçmiş olsun aga. Senin ruhuna yüz kulu bir elham diyorum ben.
Oğlum. Oğlum ölüme terk etmeyin lan beni. Bak geliyor vallahi geliyor. Creeper geliyor.
Öldü. <laughs> Öldü.
Allah. Allah geliyor lan. Çabuk lan yol yap. Yol yap yol yap yol yap.
Adamın yol yapacak gücü bile yok ya.
Hadi hadi hadi. Eyvah gelme lan. Gelme şerefsiz.
Aga bir altmış dörtlük topladım. Bana ne ya?
Oğlum gel şuraya bak. Oğlum gel şuraya, harbi geliyor bak.
Gelsin oğlum. Gelsin.
Aga geliyor. Aga geliyor.
Aga elinde ne var?
Aga şu anda nereye düşsem öldüm yani. Ee, bu gezegene düşsem garanti öldüm zaten de bu gezegen.
Ne kadar canım var?
Aga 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 geliyor aga.
Aga ben yetişemem şu anda oraya.
Oğlum. Oğlum Enderman geldi.
Enderman'in gözüne mi baktın?
Aga.
Aga Kamilsin.
Aynen aga. Aga şu anda göz göze bakıyoruz yani.
Oğlum sen Kamilsin. Hala bakmaya devam mı ediyorsun?
Aga. Ee, yok. Döndüm şu an arkamı. Oğlum bildiğin Sl- Slenderman lan.
Oğlum bence zaten ondan türüyor.
Lan. Tam yüzünü bana döndü, hemen arkamı döndüm aga. Oğlum bak Creeper çaktırmadan çaktırmadan yak. Aga gel şuraya ya.
Aga bir saniye.
Bir dakika lan, bu niye daha önce aklıma gelmedi? İki set kırarım. Geçemezler, ben de buradan dalarım onları.
Ee, ok.
Beyin bedava abi ya.
Oğlum okçular.
Gelin lan.
Seni beyin bedavalar.
Evet Enderman'in gözüne baktım şu an. Ve hiçbir şey yok. Sorun yok. Yola devam.
Oğlum bir şey merak ettim ya.
Evet şu anda yolda set var aga, sen gelmeden ben bu yoldan gelemem yani.
Aga bekle, ben geleceğim.
Öyle bir şey.
Bekle birazcık daha toplayayım.
Hadi. Hadi bir şat çakabileyim. Bir kere Allah, Enderman'in artık parlaması da başladı. Tamamen bizi takip ediyor şu anda herif.
Seni takip ediyor oğlum, beni takip etmiyor. Seni taciz ediyor şu anda.
Aga aga geleceksin mi?
Aga geliyorum bekle. Az, çok az kaldı.
Oğlum bak artık gezegene atlayıp intihar edeceğim ha.
Aga dur ya, çok az kaldı. Aha da geliyorum.
Meşale meşale koyacağım oğlum. Görürsünüz siz. Işığın gücü adına. Bak kaçıyor.
Yolu kim kırdı lan? Ha, yol buradaymış. Yok lan sen değil.
Ben aga.
Aha iki kanım kaldı. Aga bir saniye ya.
Hadi aga hadi aga hadi.
İki canım kaldı. Oğlum yolu...
Hadi aga e, şu yolu yapalım da şu videoyu bitirelim artık hadi.
Oğlum yolu kim bozdu lan?
Oğlum sen gelsene şuraya ya. Bırak şimdi yolu.
Ha dur lan, hatırladım burada kır... Oğlum. Nasıl ölüyordum lan. Ölüyordum. Oğlum gelebilmem için işte yolu patlatan Creeper'ın...
Oğlum şuraya geliyor mu? Aga iki tane Enderman oldu bak.
Başlarım lan Enderman'ine de.
Oğlum gel şuraya.
Bir, bir dakika.
Oğlum buradan. Aga e, üç kare atlayabiliyoruz mu?
Hayır aga, en fazla bildiğim kadarıyla iki kare. Of örümcek abi.
Ok- Okçu düştü lan aşağı. Hadi aga hadi aga gel şuraya.
Aga bir saniye, aga bir saniye, aga bir saniye şu an. Aga, aga bir saniye diyorum sana değil mi?
Creeper bana şurada tip tip bakıyor ve sinirlerim. Dur Enderman'in gözüne bakıyorum.
Örümcek reisle kapışıyoruz.
Oha ikisi ikisiyle de göz göze bakıyoruz aga şu an.
Aa öldüm.
Aga ikisiyle de göz göze bakışıyoruz ve Enderman'in sesi duyuluyor.
Aga bekle, ben senin yanına geliyorum. Nasıl olsa elimde hiçbir şey yok. Ama itemlarının hepsi şeyde kaldı.
Eyvah aga. Eyvah yanıma ışınlandı. Aşağı düştü Kamil. Vallahi aşağı. Allah!
Hayda rindo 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 rindo.
Oğlum aşağı düşmemiş de yanıma ışınlanmış lan herif.
Ulan çok güzel öldüm be. Oğlum gideyim kendi itemlarımı alayım lan. Ay. Oo. Efendim abi.
Aga. Bir gelmedin ya lan.
Oğlum geldim yemin ediyorum, bak bakayım yola.
Yarım saat bekledim. Lan yürü git. Yürü git.
Düş, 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 düş. Oo, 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 oo. Epic. Epic. Aşağı düştüm lan yine.
Yıllardır bekledim be.
Sertaç aga. Aga bir, bir uyusak, bir uyusak.
Yıllardır bekledim be. Yıllardır bekledim be.
Oğlum bak, sinir etme beni.
Bir gelmedin.
Oğlum bak. İşte.
Bu ne lan? Köylü. Aga. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Aga o yol, o yol benim yüzümden oldu.
Şu tipe bak. Aga o değil de şu tipe bak. Tek kaş zombi. Çakma köylü çocuk zombi.
Yumrukla döverim oğlum ben onu. Aga çık da ben onu bir yumrukla döveyim.
Kızdı lan.
Ne oldu lan tırık? Oğlum inadım inat düşmeyeceğim dedi.
Lan bir çekil şuradan.
Aga ben gidip hala kendi itemlerim.
<laughs> Eyvah eyvah Enderman'in sesi duyuluyor.
Ya gelsin be. Gelsin koçum.
Aga geliyor zaten.
Gözüne mi baktım lan yine?
Kaç lan kaç.
Aynen aynen.
Aga bir uyutmadın ya.
Kaç.
Bir uyusak var ya.
Oğlum ya. Niye onların gözüne bakınca böyle şeyler oluyor?
Of. Of.
Vallahi bildiğin şey ya Slenderman.
Öldüm lan. Oğlum bak itemlerimin hepsi orada Sertaç aga.
Aga.
Gel bir uyuyalım.
Hani
Kum gezegeninde.
aga harbi harbi bildiğin Slenderman. Kum gezegeninde mi?
Evet. Gel aga bir uyuyalım. Bir uyuyalım.
Sen kum gezegenine nereye gittin?
Oğlum gittim ben orada bizim için kum topladım. Yat lan şuraya. Yat Sertaç aga.
Oğlum bak sus. Lan yatamıyorum ha.
Hadi lan. Heh. Aga koş kum gezegenine. Benim bütün itemler orada ve üç tane altmış dörtlük kum toplamıştım bize.
Tamam uyandı.
Evet. Ya kum taşı.
Kum. Bunlar işe yaramaz.
Kum taşı. Aga bir dakika dur, buradan aşağı gidelim.
Oba düz mantık. Düz mantık abiniz yolda. Dın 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 dın.
Sertaç benim yerime gidip yolu açıyor. <laughs> Aga Creeper'ları halletsen ben de gideyim hemen itemlerimi alayım.
Yürek yemiş versiyon iki nokta sıfır.
Aga tamam sen onları hallet.
Oo şurada sakat bir yol gördüm.
Oğlum bak. Oğlum bak. Oğlum bak.
Oo kemik ben de alacağım.
Beni öldüren örümcek burada.
Tış.
Ooo.
Patla abi.
Aga bütün itemlerimi almaya çalışıyorum şu anda.
Hayır. Oh aşağı düşüyordum. Aga şu anda yol felç yani. Bugün kent meydanında olan kaza gibi.
Aga var ya, o yüzden bizim okula bir ders geç gelenler oldu.
Trafik felç.
Hatta iki ders geç gelenler oldu. Aga lan.
E, bize de oldu aga yani.
Hala itemlerimin yarısı yok.
Aynı şey.
Aha buldum. Aha oradalar. Aha torçlarım.
Aga bu kadar olduğuna göre herhalde bayağı büyük bir kazadır lan. İnşallah ölmemiştir insanlar.
İnşallah aga.
La oğlum Creeper buradan. Bak tak Allah.
Creeper dubstep mi oldu bir anda sana?
Aynen aga. Böyle buuu, bir coşturdu dubstep'i böyle hoparlörler. Puf. O kapı sistemini unuttum lan ben burada.
Aga ben o kapı sistemini çok kullandım.
Ben de diyorum bu kapılar niye böyle?
Aga senin elinde hiçbir şey yok muydu? Et-
Yo. Hiçbir şey yok oğlum benim elimde şu an tamamen boş.
Oha. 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 Oha.
Aga orada Enderman mi var bana mı öyle geliyor?
Aga ben şuraya inip toplasana ya şu mekanı. Tamam aga.
Allah zaten düştüm. Heh, böylesi daha iyi.
Sen onu hallet.
Aga. Hakan bir şey diyeceğim aga hadi bitirelim şurada videoyu.
Tamam aga bir dakika, şu dünyanın içine bir geri girelim. Tamam dünyanın içine bir girelim.
Hakan hadi.
Tamam tamam.
Hakan hadi. Aga son saniyede her şeyin mahvolmasını istemiyorum biliyor musun?
Tamam aga.
Hadi kapat şu videoyu.
Neyse o zaman arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Eee,
Oğlum adamlar her şeyi biliyor zaten. Niye neyse diyorsun yani?
ne ya boş ver oğlum işte.
Hadi.
Eee, bu videoyu da burada bitiriyoruz.
Hadi.
Biraz kısa oldu yani diğerlerine göre ama olsun. Ee, kendinizi
Aa, kısasını boş ver lan.
ya boş ver hakikaten dediğin gibi.
Kaç bölüm oldu oğlum?
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Ee, Sertaç Aga bir hoşça kal der misin?
Hoşça kal zalim dünya.
Atladı lan, buradan gözüktü. Hoşçakalın. Bay bay.